Dik koordinat düzleminde f artı iki g ve f eksi iki g verilmiş. Buna göre b'nin değeri soruluyor. Öncelikle bunları ayrı ayrı yazalım. Yani f artı iki g'nin A noktasındaki görüntüsü nereye gidecektir? Ayrı ayrı yazabiliyoruz bunları. F A artı iki tane G A'dır. Bu da kaça gitmiş? iki B'ye gitmiş. Aynı şekilde f eksi iki G'nin A altındaki görüntüsüne bakalım. Yine ayrı ayrı yazacak olursak F A eksi iki G A nereye gitmiş? B'ye gitmiş. Şimdi taraf tarafa bunları toplayalım. O halde şunlar birbirini götürecektir. iki F A eşittir üç B olacaktır. Buradan F A'mız eşittir üç B bölü iki alacaktır. Bunu getirip herhangi bir denklemde yerine yazacak olursak, örneğin birinci denklemde yerine yazacaksak üç B bölü iki artı iki G A eşittir iki B olacaktır. Buradan G A'yı yalnız bırakacak olursak B bölü dört gelecektir. Şimdi bunu getirip soru kökünde yerine yazalım. Bunu tabii şöyle yazabiliyoruz. F A çarpı G A'mız doksan altıymış. O halde F A çarpı G A yani üç B bölü iki çarpı B bölü dördüm doksan altıya eşitmiş. Buradan temizlik yapacak olursak üç B kare eşittir sekiz çarpı doksan altı olacaktır. üçe böleceksem B kare eşittir otuz iki çarpı sekiz gelecektir. Buradan B'miz ne gelecektir? otuz iki, iki yüz kırk, iki yüz elli altı yani on altı karesinden artı eksi on altı gelecektir. Şıklarda hangisi var? on altı var. Yani cevabımız Edirne olacaktır.